Ankara'da özel bir moda evi. Kıbrıs kökenli modacı Derviş Bazıbağlı'yla oğulları Raşit ve Onay Bazıbağlı'na ait. Burası başkentin iş dünyası ve sosyetesi için uğrak bir adres. Ancak 24 Ekim Cuma akşamı bu adreste çok özel ziyaretçiler vardı. Başbakan Ahmet Davutoğlu ve eşi Sare Davutoğlu İran Caddesi'ndeki moda evine geldi.
Başbakan Ahmet Davutoğlu ve eşi Sare Davutoğlu artık yerli bir modacı tarafından giydirilecek. Kıbrıs kökenli Derviş Bazıbağlı'nın bu mekanını geçtiğimiz hafta ziyaret ettiler.
Bu ziyarette dikkat çeken ayrıntı kırmızı halı. Davutoğlu çifti 45 dakika mağazada kaldı. Ancak ne sipariş ettiler, Başbakan Davutoğlu nasıl bir takım elbise istedi veya Sare Hanım'ın talebi ne oldu? İşte bu sorular Derviş Bazıbağlı ve oğullarının açıklama yapmama kararı aldıkları için şimdilik yanıtsız kaldı.
Gelişme herkesinki gibi söyleriz. Hani eğer bu basınla ilgili bir şey açıklanır, arayanlara böyle deyin denirse size de söyleriz.
Peki Davutoğlu gibi birisi için bir takım elbise Bazıbağlı tarafından kaça dikiliyor?
Mesela burada bir erkek takım elbise diktirmek istese kaç lira ve üstünden başlar?
Mağaza görevlisi bu konuda çok kısa bilgi verdi.
İşte 3,5 ile 5 arası. 3,5-5 arası. İnternette İngiliz kumaşları deniyordu. İngiliz mi tamamı? İngiliz.
Sare Hanım eğer elbise talep ederse kumaş seçeneği daha fazla. Fransız veya İtalyan kumaşları da var. Ancak özel kumaş getirilmesi söz konusu değil.